Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Karşılıksız bir burs videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda B R Mağazacılık Altın Yıldız Klasik her mağaza bir öğrenci bursu hakkında detaylardan bahsedeceğim. Bu bursa kimler başvuru yapabilir? Başvuru nereden, nasıl yapılmaktadır? Bursumuzun süresi ve miktarı ne kadar? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle her mağaza bir öğrenci bursuna K Y K'dan burs veya kredi alan arkadaşlar da başvuru yapabilir. Ayrıca başka kurumdan da burs alanlar başvuru yapabileceklerdir. Bursunuzun veya kredinizin kesilmesine neden olmayacaktır. Herhangi bir sorun olmayacak. Gelelim şimdi de başvurulara. Başvurular mikrofon nokta co resmi sitesinden üye giriş yapılarak online olacaktır. Başvurular şu an açık. Son başvuru tarihi otuz bir Mart'tır. Ona dikkat edelim. Başvuru linkini ilk yoruma bırakıyorum. Üye girişi yaparak online başvuru yapabilirsiniz. Bursumuzun miktarından bahsedecek olursak da bursumuzun miktarı aylık üç bin T L'dir. Karşılıksız bir burstur. Herhangi bir geri ödemesi bulunmamaktadır ve on iki ay boyunca karşılıksız olarak ödenmektedir. Son olarak ise bu bursun başvuru şartlarından bahsedelim. Türkiye'deki devlet üniversitelerinde okuyor olmanız veya vakıf üniversitelerinde yüzde yüz burslu okuyor olmanız gerekmektedir. Örgün lisans öğrencileri başvuru yapabileceklerdir. Ayrıca lisans birinci sınıfı tamamlamış olmanız gerekmektedir. Ortalamanızın da dört üzerinden en az üç buçuk ve üzeri olması da gerekmektedir. Evet arkadaşlar, bursumuz böyleydi. Başvuru linkini ilk yoruma bırakıyorum. Online bir şekilde üye girişi yaparak başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca burslardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.